Kredi taksit borcu bir ay ödenmemesi durumunda ne olabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Tüketici Kredi Sözleşmeleri Yönetmeliği'nin on sekizinci maddesine göre yapılan kredi sözleşmelerinde kredi borcu taksitinin iki defa üst üste ödenmemesi halinde banka tarafından verilen kredi iptal olur. Borcun tamamı muaccel hale gelir ve banka tarafından borçluya ihtarname çekilir. İhtarnamede borcun otuz gün içerisinde ödenmesi gerektiği yer almaktadır. Üst üste iki taksitin ödenmemesi üzerine verilen otuz günlük sürenin de hesabı dikkate alındığında doksan gün yani üç ay sonra yasal takip süreci başlatılır. Bu üç aylık süreç sonunda borç hala ödenmemiş ise banka ipotek gösterilen evin satışa çıkarılması için ipoteğin paraya çevrilmesi yoluyla icra takibini başlatabilir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.